Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir bebek yeleği başlayacağız beraber. Çok güzel bir renk. Bundan önceki videolarımı takip ediyorsanız aynı renkten yandan düğmeli bebek yeleği örmüştüm. Onda tekli pirinç kullanmıştım. Çok da güzel durdu. Çok yakıştı. Şimdi de yakadan normal önden düğmeli başlayacağım. Renk numarasını isterseniz yirmi üç sıfır yetmiş iki renk numarası. Lüks Minnoş Baby ipim. Yakadan başlamalı bebek yeleklerinde misinalı şiş kullanıyorum. Daha rahat ediyorum. Üç buçuk numaralı şişle yapacağım. Şimdi beraber başlayalım. seksen iki ilmek başlayacağım. Bir yaş, bir, bir buçuk yaş arası oluyor. Tabii ki örme elinizin e, örüş şeklinize de bağlı. Sıkı örüyorsunuz, bol örürseniz. Benim elim sıkı olduğu için örgülerim daha küçük düşüyor. Şimdi değişik bir şekilde başlayacağım ama ilmeklerimi e, normal atacağım. Daha sonra size göstereceğim. Başlangıcım değişik bir başlama olacak. Şimdi şişime seksen iki ilmek atıyorum. Ben bu şekilde başlıyorum. seksen iki ilmek şişimde. Şimdi bu ilk olduğu için örüyorum. İlk sıramı bir ters bir düz öreceğim. Bir ters bir düz. Bütün sırayı bir ters bir düz olarak örüyorum.
İlk sırayı bir düz bir ters lastik ördüm. Şimdi size değişik bir başlama göstereceğim. Çok güzel duruyor. İlk ilmeğimi de başlarken örüyorum. Tersleri ters, ters örgü. Düz örgüye geldik mi bu şekilde bakın hiç iplik falan dolamıyorum. Bu şekilde ip ilmeğimi alıyorum, çıkartıyorum, çeviriyorum. Tekrar şişime takıyorum ve düz örüyorum. Tekrar göstereyim. Bu ters örgüm. O hep ters. İki tarafta da değişmeyecek. Düz, düz örgüye geldim. Şöyle alttan, şuradan ilmeğimi çıkarttım. Çevirdim. Taktım. Hiç zaten şişimi çıkartmadan tekrar göstereyim. Çeviriyorum. Takıyorum ve örüyorum. Bu başlangıç sıkı ve güzel duruyor. Yeleklerde, bebek hırkalarında, yakadan başlamalılarda çok güzel duruyor. Kolay da, bir kere yaptınız mı hiç şaşırmadan devam edersiniz. Bir kere daha gösteriyorum. Düz örgümü örerken böyle çeviriyorum ve düz örüyorum. Terslerde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ters örgü örüyoruz. İpliğim öbür tarafta arkada kalıyor. Çeviriyorum. Şişime takıyorum ve düz örgümü örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Bakın. Çok güzel bir sıkı bir başlama tekniği. Kolay ve güzel duran. Artık şimdi bundan sonra Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece lastik örüyoruz. Sadece ikinci sıramızda bir işlem yaptık. Şimdi bir düz bir ters, düzlerin tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örüyoruz. Bitirip örüp geliyoruz. Lastik dört sıra ördüm. Şimdi hepsini iki taraftan da düz öreceğim. Ters örgü elde edeceğim. Hepsini şimdi önden ve arkadan düz öreceğim. Ters örgü. Arkadan da düz öreceğim. Yani ters örgü görüntüsü, haroşa görüntüsü elde edeceğim. Lastiğin altına da haroşa öreceğim. Bir düz, düz bir tersten sonra ben iki diş haroşa ördüm. Şimdi yaka arttırmalarını yapacağım. Önlerde ben yedi tane ön patları yedi bırakıyorum. Ama ben şimdi hemen ilk iliğimi açmak istiyorum. Onun için bir, iki, üç. üç ilmekten sonra açıyorum ben ilmeği, iliğimi. Bir arttırıyorum. iki tane kesiyorum. beş, altı, yedi. Ön patları yaparken ipliğimi farklı atıyorum. Şimdi yediden sonra ön patları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. Şimdi normal iki örüyorum. bir arttırıyorum. iki örüyorum. bir arttırıyorum.
İlk sıra arttırmamı böyle yapıyorum. iki örüyorum, bir arttırıyorum. iki düz örgü, bir arttırıyorum. bir, iki ve arttırıyorum. Tabii arttırmayı şöyle de yapabiliriz. İpimi öne alıyorum. Düz örüyorum. bir, iki. Önden yedi pat ördüm. iki tane daha düz ördüm. Ondan sonra arttırdım. Ondan sonra hepsinin önünden bir arttırma ve iki düz. Bir arttırma, iki düz olarak dokuz tane kalana kadar arttırmayı yapacağım. dokuz tane kaldığında da bir arttıracağım. iki düz öreceğim. yedi tane de ön patları öreceğim. Arttırmaları bu şekilde yapacağız. dokuz ilmeğim kaldı. Bir arttırmamı yapıyorum. bir, iki. Şimdi ön patlardayım. Ön patlarda ben normalde ipimi hep alttan atarım ama ön patlarda farklılık yapıyorum ve ipimi şişin üstünden atıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadan ön patlarımı düz örüyorum. Tekrar önden ve arkadan da düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadayım. Arkadan şimdi hepsini ters örgü öreceğim. Şu arttırdıklarımı da, iki düz ördüklerimi de, bütün ön patlar hariç hepsini ters örgü öreceğim. Arttırmadan sonra böyle bir, iki, üç, dört, beş.
Diş haroşa yaptım. Şimdi arka sıramdayım. Arka sıradan şurada yaptım zaten arttırmalarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra ördüm. Şu anda arka sıradayım. Yuvarlak e, roba yapacağım bunu. Ben hepsini tekrar düz öreceğim. Ben ön patları örerken atış şeklimi değiştiriyordum. Şimdi arkadan hepsini düz öreceğim. Ara yapacağım. Önden düz, arkadan düz öreceğim. Ondan sonra tekrar arttırmaları yapacağım. Şimdi arkadan düz örüyorum. Önden bakın haroşa görüntüsü elde ediyorum. Önden de düz öreceğim. Bunları örüp geliyorum. Bitirdim. üç diş haroşamı ördüm. Şimdi ön taraftayım. Ön tarafta tekrar yine aynı arttırma işlemini yapacağım. Tekrar yedi tane ön pattan sonra iki tane daha düz yapıyorum. Ondan sonra bir arttırma. İpi ön tarafa alıyorum. iki tane düz öreceğim. Bakın arttırmamı yapmış oldum. Aynı şekilde yuvarlak yakalarda üç kere arttırma yapıyoruz. Bir burada yaptım. Şimdi yapıyorum. Aynı şekilde yine aynı aralıklarla yapıp üç diş haroşa olduktan sonra tekrar arttırmamı yapacağım. Yine bitişte arttırma iki tane düz ve yedi pat. Yani şu kenarda arttırma yapmıyorum. yedi, iki, ondan sonra arttırma yapıyorum. Biterken de aynı şekilde yapacağız. Ben şimdi tekrar bu buraları örüp geliyorum. Yakayı bitirdim. Şimdi kol kesimlerine geçeceğim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş aralıkta. Normalde on üçten sonra ilik açıyoruz. Ben on beş açmışım bunda. Ama siz on üç aralıkta açın. üç yerde arttırma yaptım. Şimdi kol kesim ayrım, ayrımlarını yapacağım. seksen iki ilmek başladım. Bitişte tüm ilmek sayım iki yüz kırk oldu. Şişimde şu anda iki yüz kırk var. Ben ayrımları ön otuz yedi, kol elli bir, arka altmış altı olarak ayıracağım. Toplam iki yüz kırk. Gayet güzel duran bir bebek yelek robası modeli. Renkte de çok güzel durdu. Kollarını kestim. Yani bana yeterli geliyor ama isterseniz, e, üç tane ilmek atabilirsiniz koltuk altlarından. Ama elli bir ilmek kestiğimiz için yeterli. Robamızın üst kısmı bitti. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz.